Üçüncü önergemiz Manisa Büyükşehir Belediyesi Belediye Meclisi Başkanlığı'na konu Salihli Devlet Bahçeli Kent Meydanı isminin değiştirilmesi hakkındaki önergemizdir. Açıklama. İlçemiz Zafer Mahallesi dört yüz yirmi iki ada üç parselde bulunan meydana Manisa Büyükşehir Meclisi'nizin iki bin yirmi üç yılı Mart ayı yüz doksan yedi sayılı kararı ile Devlet Bahçeli Kent Meydanı ismi verilmiştir. Gazi Meclisimizde yirmi iki Ekim iki bin yirmi dört günü Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin grup konuşmasında terörist başı bebek katili Öcalan'ın affını ima ederek Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde konuşmaya davet etmiştir. Ülkemizde elli bine yakın yurttaşımızın, askerimizin, polisimizin ve güvenlik güçlerimizin şehit olmasına, on binlerce insanımızın gazi olmasına sebep olan terörist başının Gazi Meclis'e davet edilmesi kabul edilemez ve buna sessiz kalınması mümkün değildir. Bu gelişmeler karşısında ilçemizde bulunan Devlet Bahçeli Kent Meydanı'nın isminin kaldırılması ve meydanın isminin Atatürk Kent Meydanı olarak belirlenmesi için belediyemize hali hazırda Manisa Büyükşehir Belediyesi'ne elden teslim edilen üç bin yüz doksan sekiz adet dilekçe başvurusu olmuş ve dilekçe başvuruları da halen devam etmektedir. İlçemizde yaşayan hemşerilerimizin talepleri doğrultusunda halen mevcut olan Devlet Bahçeli Kent Meydanı adının Atatürk Kent Meydanı olarak değiştirilme taleplerimizin Kasım ayı meclisinde gündeme alınarak kabul edilmesini Salihli halkı adına saygılarımla arz ve talep ediyorum. Ek üç bin yüz doksan sekiz adet dilekçenin teslim edildiğine dair teslim tutanağı. Salihli Belediye Başkanı Avukat Mazlum Nurlu.
Önce bir kayyum için kısa bir konuşma yapacağım başkanım. Hangi partiye kayıtlı olursa olsun terörle ilişkili bir belediye başkanına devletimiz tarafından kayyum atanması kadar doğal bir şey olamaz diye düşünüyoruz. Ve devletimizin teröre karşı koyduğu tavrın yanındayız. Hukuki süreç zaten devam ediyor başkanım. İkincisi de Salihli ile ilgili her zaman olduğu gibi ulu önderimiz, başbuğumuz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ardına sığınarak siyasi oyunların birisini daha görmekteyiz bugün. Türk dünyasının lideri Sayın Devlet Bahçeli Bey'in isminin bulunduğu meydandan kaldırılırken Atatürk ile karşı karşıya getirilmesi siyasi bir terbiyeden yoksun hareket olarak görüyor ve şiddetle bu hareketi kabul etmiyoruz. Acaba bu isim değişikliğinden Genel Başkanı Sayın Özgür Özel Bey'in bilgisi dahilinde midir? Ayrıca Rahmetli Sayın Bülent Ecevit ile Sayın Süleyman Demirel'in isimlerini bir geçmiş dönemde yine bu meclis, Milliyetçi Hareket Partisi'nin iktidar olduğu bu meclis,
Başkanım toplarsak gündem uzun. Evet.
meclis oy birliğiyle kabul ederek bu isimleri vermiş idi. Şu anda eğer siz bu maddeyi ille gündeme alıp oylamak düşüncesindeyseniz, düşüncesindeyseniz biz bu kararı kabul etmiyoruz ve grup kararımız neticesinde de bu meclisi terk etmek zorunda kalırız.
Tamam, hayır ya da evet oyu verebilirsiniz. Neden? Takdir sizindir. Başka söz almak isteyen var mıdır? Buyur başkanım.
Arkadaşlar.
Şimdi e, demokratik e, öyle bir platformda hani gerçekten Büyükşehir Belediye Başkanı olarak e, güzel bir yönetim tarzı sergiliyorsunuz. Biz de buna destek olmaya çalışıyoruz. Burada ilgili maddelerle ilgili de yapacağımız çalışmalar vardı. Öncesinde toplanıyoruz. Tabii şimdi e, böyle bir şeye bizim meclisimizin ihtiyacı yoktu. Geçen haftalarda Ertuğrul Dayıoğlu'nun yeraltı otoparkına hani isminin verilmesi e, noktasında bir şey söylemiştiniz aileden gelen.
Takdir sizindir başkanım.
Bu şimdi siyaseti biraz yer altına etmektir. Ben de Sayın Başkanımın dediği gibi yani e, bu noktada yanlış bir karar olduğunu düşünüyorum.
Takdir sizin başkanım. Başka söz almak isteyen buyur başkanım.
Ses verir misiniz? Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, belediye başkanlarımız, değerli basın mensupları, daire başkanlarımız, hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Başkanım
Öncelikle M H P sözcüsü arkadaşımızın siyasi terbiyesizlik sözlerini kendisine iade ediyorum. Tüm Anadolu coğrafyasında olduğu gibi Salihli'mizde de kırk altısı asker şehidimiz, on ikisi polis şehidimiz olmak üzere elli sekiz şehidimiz var. Keza gazi olarak da dokuz asker gazimiz, üç polis gazimiz olmak üzere on iki gazimiz var. Şimdi yakın geçmişte bebek katili Öcalan'ın yakalanmasından sonra asılsın mı asılmasın mı tartışmalarında Sayın Devlet Bahçeli, yanlış hatırlamıyorsam Erzurum mitinginde meydana bir yağlı urgan atmış idi. Ancak daha sonra yirmi iki Ekim'de Gazi Meclis'te bebek katili Öcalan'ı meclise davet ederek konuşmaya davet etmesi çok manidardır. Bu tüm şehit ailelerine, gazi ailelerimize yapılan bir hakarettir. Dolayısıyla Salihli'mize hiç bilgisi olmayan, gazilerimizi, şehitlerimizi öteleyen bir yaklaşım içerisinde olan bir kişinin ismi Salihli Meydanı'na yakışmayacaktır. Bu nedenle önergemizin kabul edilmesini saygılarımla arz ederim.
sağ olun. Teşekkür ederim. Şimdi
Başkanım gündeme alacak mısınız?
değerli değerli meclis üyesi arkadaşlarım, dokuz adet maddenin ve dört adet önergenin oylanmasının gündeme Siyaseten, siyaseten terbiyeden bahsedip de meclisi terk etmek, burada ona inanan, güvenen, onları bu meclise seçen öncelikle Manisalı vatandaşlarımızın hakkına saygısızlıktır. Burada yaklaşık yüz yüz altmışa yakın maddenin oylanacağı Manisa Büyükşehir Belediye Meclisi'nde illaki o vatandaşlarımızın hakkı vardır. O hakları savunacak olan muhalefet partilileri maalesef meclisimizi terk etme kararı almışlardır. Kendilerine oy veren vatandaşlarımızın da hakkını savunmak, her vatandaşımızın hakkını savunacağı gibi yine bizlere düşmektedir arkadaşlar. Meclisimiz öncelikle bu şekilde devam edecektir. Başkanım, siz söz istiyordunuz, buyurun.
Sayın Başkanım, milliyetçilik soyut değil somut bir kavramdır. Bu memleketin deresine, ormanlarına, sınırlarına, vatandaşlığına sahip çıkmaktır. Habur sınır kapısından teröristler davulla, zurnayla gelirken, ayağına özel yetkililer, mahkemeler donatılırken, T C vatandaşlığı verilirken bizim vicdanımız sızladı. Yine hendek çalışmaları yapılırken arkadaşların sesi çıkmadı. O hendeklerden askerlerimiz şehit olarak geldi. Yine Oslo'da Dolmabahçe Sarayı'nda terör örgütüyle görüşenler bugün milliyetçi isimleri savunur hale gelmişler. Şivan Perver'le megri megri söyleyip Kürdistan halkına selam söyleyenler bizler değiliz. Yine Ankara'da Barzani'yi ağırlarken bölgesel yönetim bayrağını asıp kırmızı halılarla orada saygı duruşu gösterenler bizler değiliz. Öcalan'ın mektubunu Osman Öcalan'a okutanlar buradaki arkadaşlar değil. iki yüz elli bin dolara vatandaşlık satan bizler değiliz. Yine topraklarını parça parça yabancılara satanlar bizler değiliz. Sınırlarını koruyamayıp yol geçen hanına çeviren, Türkiye'yi de açık hava mülteci kampı haline getiren bizler değiliz. İşte bugün bu salonda Misak-ı Milliye'ye inananlar ve Kuvayi Milliyeciler kaldı. Ben hepinizi tekrar arkadaşlar alkışlıyorum.
yüz elli dördüncü maddemiz Salihli Belediye'mizin Devlet Bahçeli Kent Meydanı'nın ismini Atatürk Kent Meydanı olarak değiştirme talebini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir arkadaşlar. Yüz, hayırlı olsun başkanım.